Selam, Online Kombi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere sıkça ismini duyduğumuz BTU nasıl hesaplanır ve klima alırken genel olarak nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Klima yazın serinlik, kışın ise ısıtma demek. Ama mesele sadece serinletmek ve ısıtmak değil, enerji tasarrufu, sessiz çalışma, uzun ömür ve tabii ki güvenilir servis desteği çok önemli. Biz de Online Kombi olarak sizler için ihtiyaçlara hitap eden markaları bir araya getirdik. Öncelikle BTU nedir, ne anlama gelir ve nasıl hesaplanır ondan bahsedelim. BTU İngilizce British Thermal Unit sözcüklerinin kısaltılmasından oluşur. Bu da klimanın bir saatte ortamdan taşıdığı ısı miktarı anlamına gelir. BTU hesabını bir örnekle anlatmaya çalışayım. Örneğin 6 metreye 5 metre bir odanız olduğunu düşünelim. İlk önce odanın metrekaresini hesaplamamız gerekiyor. Bu da uzun kenar çarpı kısa kenar yani 6 çarpı 5 olarak hesaplanır. Çıkan sonuç yani 30 metrekare odamızın metrekare cinsinden ölçüsüdür. Çıkan sonucu 22'ye bölüp 1000 ile çarpacağız. Bu da 13.600 sayısını bize ulaştırır. Yani minimumda 13.600 BTU'luk bir klimaya ihtiyacımız olacaktır. Klimanızı seçerken bu değerden büyük bir sayıda bir klima seçmeliyiz. Odanızı zorlanmadan ve doğru şekilde soğutsun veya ısıtsın diye bu değeri yakalamamız gerekiyor. Tabii ki burada tek etken metrekare üzerinden hesaplama değil, pencere sayısı, odanın bulunduğu cephe, yani kuzey cephe, güney cephe, bunlar da önemli tabii ki. Daha kolay anlamamız için bu tabloyu göz önünde bulundurabilirsiniz. BTU hesabını yaptık. Klima alırken sadece fiyatına bakmak uzun vadede pişmanlık sebebi olabilir. Peki doğru klima seçimi için nelere dikkat etmeliyiz? 5 maddede kısaca anlatayım sizlere. Öncelikle alanı tanımalıyız. Evinizin veya iş yerinizin metrekaresine göre uygun BTU değerinde klima seçmelisiniz. Küçük odada büyük klima hem gereksiz masraf hem de konforsuzluk yaratır. İkinci olarak enerji verimliliği çok önemli. A sınıfı ya da inverter klimalar elektrik faturasında fark yaratacaktır. İnverter teknoloji cihazı sürekli açıp kapatmak yerine ihtiyaca göre çalıştırır. Bu da ciddi bir tasarruf sağlar. Üçüncü şıkkımız ise R32 gazı kullanan klima tercih edin. Çünkü yeni nesil klimalarda kullanılan R32 gazı Hem çevreci hem de daha yüksek soğutma performansına sahiptir. Eski kullandığımız R410 gazına göre çevreye daha az zarar veriyor ve enerji verimliliği daha yüksektir. Dördüncü şıkkımız sessiz çalışmasına yani desibel değerine dikkat edin. Gece uyurken veya çalışırken gürültülü bir klima gerçekten rahatsız eder. Desibel değeri düşük modelleri tercih edin. Beşinci ve son şıkkımız servis ve garanti ağını mutlaka kontrol edin. Satın aldığınız klimanın güçlü bir servis ağı ve iyi bir garanti desteği olmalıdır. Montaj da en az cihaz kadar önemlidir. Yani yanlış yapılan montaj iyi bir klimayı bile verimsiz hale getirebilir. Unutmayın, doğru klima sadece serinlik değil, konfor, tasarruf ve uzun ömürlü bir yatırım demektir. Seçiminizi akıllıca yapın, sorularınız olursa biz buradayız. Şimdi neden bizi seçmelisiniz? Çünkü biz sadece ürün satmıyoruz. Aynı zamanda doğru ürünü seçmeniz için sizlere destek veriyoruz. Ayrıca yeni showroomumuzda bu ürünleri birebir görüp bilgi alabilirsiniz. Hem perakende hem toptan hizmet veriyoruz. Eğer siz de hem cebinize hem konforunuza uygun klima arıyorsanız hemen bizimle iletişime geçin. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sorularınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.